Arkadaşlar merhaba, dört Kasım Salı A B D Finger Lakes'teyiz. dokuz koşuluk bir program var. yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı Ganyan ilk ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda bir şartlı satış koşusu. Koşu otuz binlik bir şartlı satış koşusu, yirmi altı bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Morvino ile başlayacağız. Son iki startında bir boydan az ve burun farklarıyla ikinci olmuş bin iki yüz metre kum pistteki son iki startında. bir numaralı Rhymes Like Dimes Kyber Koa ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ee, bin altı yüz yetmiş kumdaki önceki startını bir kırk üç otuz yedi ile bir boydan fazla bir farkla, az bir şey fazla bir farkla kazanıyor. dört numaralı Philharmonic de Daneluzzi ile start alacak. Son startındaki şartlı koşuyu yaklaşık dört boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk dört yirmi yedi ile kazanmış bir isim. altı bir ve dört yeterli gibi gözüküyor. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında yirmi yirmide başlayacak olan. İkinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak bir satış koşusu. beş bin dolar top, dolarlık bir satış koşusu, on üç bin yedi yüz dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Lucky and Gorgeous Andre Vori ile start alacak olan bir isim. Son start hariç üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. dört numaralı I Am Eve Emmanuel de Diego ile start alacak. Son startında aynı jokey ile bin altı yüz yetmiş kumda bir ikinciliği var. yedi numaralı Soho Nights Luis Perez ile start alıyor. O da son starttaki favori olduğu maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk altı seksen iki ile kazanmış. İlave olarak bir numaralı Ale San Herman Hark ile yazılabilir. O da son startında I Am Eve'in ikinci olduğu koşuda son anda geçilerek üçüncü oluyor. Şimdi koşu bin altı yüz kumda bir şartlı koşu, yirmi dört bin beş yüz dolar toplam ikramiyeli. Burada da dört numaralı Burning Beauty son startını e, bin sekiz yüz kumda bir elli dört yirmi altı ile Luis Perez'le kazanan dört numaralı Burning Beauty yine aynı jokey ile start alacak ve bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Geçmiş performansında da son altı startında üç yarışını kazanmış bir isim. E, bu grupta bu koşuyu kazanır gibi duruyor. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan ilk ayağı. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumlu bir maiden koşu.
otuz iki bin altı yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. sekiz numaralı Gabe the Babe ile başlayacağız. Önceki startında bir ikincilik elde etmiş Luis Pena ile. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. Bu ikinciliği bin yüz kumda. üç numaralı Last Gold Jenna, Rayleigh Gutierrez'le start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. altı numaralı Dancing with the Boys, Kyler Kua ile start alıyor. O da üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. iki numaralı Anagenda, Non Agenda yavrusu. Oscar Gomez'le kariyerinin ilk startında şans verdiğim isim. İlave olarak dört numaralı Photo I D Kevin Navarro ile ve beş numaralı Dolceza'da Practical Joke yavrusu kariyerinin ilk startında ilave edilebilir bu ayakta. Beşinci koşu satış koşusu. üç kardeş İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Bu ayağı kurgu gereği kapatıyoruz arkadaşlar. dokuz on bir bin bandında bir satış koşusu, on sekiz bin yüz dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Bio Melody Kevin Navarro ile start alıyor. Son iki startını aynı jokeyle bin yüz kumda bir sıfır altı yirmi bir, bir sıfır beş seksen dokuzlarla kazanmış bir isim. yedi numaralı Bad Connection önceki startında Bio Melody ile at başı kazanıyorlar koşuyu beraber. Son startında bir ikinciliği var bin yüz kumda. beş numaralı Princess Cairo Andre Vori ile start alacak. Önceki startını bin yüz kumda bir sıfır altı on dört ile favori olduğu koşuyu kazanan bir isim. altı numaralı Hypno Currency Kyber Kua ile start alıyor. O da önceki startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. sekiz numaralı My Royal Wall favori olduğu son startını bin iki yüz kumda bir on üç yirmi sekizde kazanmış. Yazmadığımız üç isim kaldı. Bunlar üç numaralı Eastern Star, Princess Cairo'nun kazandığı koşuda ikinciliği var son startında. dört numaralı Green Ghost'ta önceki startını altı buçuk boy farkla favori olduğu bin iki yüz kumda bir on üç yirmi dokuzda kazanmış Herman Herman Hemen Hak ile bugün de aynı jokeyle start alıyor ve yazmadığımız tek isim iki numaralı Tumbles'ı da ekleyip bu ayağı kapatabilirsiniz. Christian Navarro ile start alacak olan. Geldik altıncı koşuya. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak bir maiden koşu. Bu da otuz iki bin altı yüzlük bir maiden koşu. altı numaralı Scarlet Queen'le başlayacağız. Favori olduğu kariyerin ilk startında bin iki yüz kumda bir üçüncülük elde etmiş. iki numaralı Op Overlord'da e, Kyber Kua ile start alıyor. O da son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. bin iki yüz kum, bin altı yüz çimdeki son iki startı. dört numaralı Battle Rifle hemen Harki ile kariyerin ilk startına çıkıyor. Yine kariyerin ilk startına çıkacak olan bir numaralı Zimon Yalexa Maria Cintron'la start alacak düşük kilosuyla. İlave olarak beş numaralı Grand Small Girl Kevin Navarro ile ilave edilebilir bu ayakta.
Yedinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir şartlı satış koşusu. sekiz binlik bir şartlı satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı The Shoe Lady ile başlayacağız. Son iki startını bin iki yüz ve iki bin metre kum pistte kazanmış bir isim. Dereceleri bir on üç yirmi bir, iki sıfır sekiz doksan altı. bir numaralı In Out Talking to Me Carlos Camilo ile start alacak olan bir isim. Önceki startta da The Shoe Lady'nin bin iki yüz kumda kazandığı koşuda ikinci oluyor. Ondan önce de bin altı yüz yetmiş kumda on boy farkla kazandığı bir kırk üç yetmiş bir ile bir satış koşusu var. yedi numaralı Holiday Jazz e, Luis Perez'le start alıyor. O da son beş startında bin altı yüz, bin altı yüz yetmiş, bin yedi yüz kumda üç yarışını kazanmış bir isim. bin yedi yüz kum bir kırk sekiz doksan yedi favori oldu. bin altı yüz yetmiş yine favori olduğu koşu bir kırk altı otuz, bir kırk altı altmış üç ve bin altı yüz kumda kazandığı bir kırk iki yetmiş altı ile satış koşusu. Ve son olarak dört numaralı Trade Secret Manuel de Diego ile şans verdiğim son isim. O da önceki üç startını bin iki yüz kumda bir on iki yetmiş, bir on üç seksen yedi ile bin altı yüz kumda da bir kırk iki yetmiş sekizlerle kazanmış bir isim. Geldik sekizinci koşuya. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Bir şartlı koşu, yirmi altı bin beş yüz dolar toplam ikramiyeli. Burada da iki numaralı Dancing Jane Reyli Gutierrez'le start alıyor. Önceki startındaki maiden koşuyu yaklaşık altı boy farkla favori olduğu bin altı yüz çimde bir otuz altı yetmiş altı ile kazanmış. Bu grupta da bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Geldik son koşuya, bir maiden satış koşusu bin iki yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus. beş binlik bir maiden satış koşusu, on üç bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. Son startında bin yüz kumda bir ikincilik elde eden üç numaralı Awaiting Trial Kevin Navarro ile dokuz numaralı Palmiso Andre Vori ile son dört startında dördüncülük elde etmiş uzun mesafe kum pistte ve bir koşuda bin yüz kumda. Ve sekiz numaralı Cada Dia Mayor Oscar Gomez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da üst grup koşularda bu koşuya gelen bir isim. Altılı ganyan tahminleri ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı dokuz koşuluk bir program var. altı numaralı Morvino, bir numaralı Rhymes Like Dimes ve dört numaralı Philharmonic bu koşuda şans verdiğim isimler.
İkinci koşu beş numaralı Lucky and Gorgeous, dört numaralı I Am Eve, yedi numaralı Soho Nights ve bir numaralı Alley Sun. Üçüncü koşuda dört numaralı Burning Beauty, Beauty Luis Perez'le tek olacağını düşündüğüm isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir kırk dörtte başlayacak. sekiz numaralı Gabe the Babe, üç numaralı Last Call Jenna, iki, altı numaralı Dancing with Boys, iki numaralı Anagenda, dört numaralı Photo I D ve beş numaralı Dolcesa. Beşinci koşu kapattığımız ayak bir numaralı Bio Melody, yedi numaralı Bad Connection, beş numaralı Princess Cairo, altı numaralı Hypnocurrency, sekiz numaralı My Royal Wall, üç numaralı Eastern Star, dört numaralı Gringotts ve iki numaralı Tumbles. Altıncı koşu altı numaralı Scarlet Queen, iki numaralı Op Overload, dört numaralı Battle Rifle, bir numaralı Simon ve beş numaralı Grand Maguire. Yedinci koşu altı numaralı The Shoe Lady, bir numaralı Inaona Ain't Talking to Me, yedi numaralı Holiday Jazz ve dört numaralı Trade Secret. Sekizinci koşuda iki numaralı Dancing Jane tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da bir maiden koşusuyla kapanıyor program. üç numaralı Awaiting Trial, dokuz numaralı Paul Misso, sekiz numaralı Kada Dio Mayor koşuda şans verdiği isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.